Hocamla beraber size hemen AYT matematiğin cevaplarını okuyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, tabii ki sağlam bir sınavdı, değil mi hocam?
Kesinlikle 2021 ayarında diyebiliriz. Sağlam bir sınavdı. Dünkünden anlamıştık zaten.
Evet.
Artık bugün de bunu ispat etmiş oldular.
Evet, sınav sağlamdı. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah istediğiniz yerler gelir. Şimdi ilk başta başlıyorum. A artı B artı C'nin cevabını sorduğum soru vardı. Onun cevabı 21'di arkadaşlar. Sonra kutulara yerleştirilen sayılar vardı ya. Çok klasik. Onun cevabı 15'ti. Zaten ondan çok geliyor her zaman. EBOB EKOK'un cevabı 10'du arkadaşlar. EBOB EKOK sorusunun cevabı 10. Mutlak değerin cevabı 8'di. Mutlak değer 8. Mantık sorusu vardı. 2 ve 3 olacaktı cevabı. 2 ve 3. Fonksiyonlarda sıralama küçük olanı söylüyorum. C sonra A, en büyüğü B. C, A, B yani Cabbar diye kodlamıştım. Polinomun cevabı 24. 24'tü polinomda. Dizilerin cevabı 42. Kartezyen çarpım cevabı 3,2. 3,2 idi. Türev vardı bir tane. X kare f of x vesaire 80. Türev grafiğinin değeri vardı. Eksi 18. Ondan sonra integral vardı 1 bölü 4. Boyalı bölgeler vardı ya integralde A, B, C olan. Onun cevabı A artı C olacaktı. Trigonometri sıralama Z, X, Y. Küçükten büyüğe söyledim. Z, X, Y. Trigonometri bir tane 1 eksi tanjant A kotanjant B çarpımı vardı. Sadeleştirmede cevap tanjant x'ti trigonometride. Evet, Şeyma demiş ki çok zordu. Hocam mantığın cevabı neydi? Mantığın cevabını söyledim. Mantık 2 ve 3'tü. Tamam mı? Sonra devam ediyorum. Trigonometride bir tane eksi kök 7 bölü 3 vardı arkadaşlar cevap olarak. Geometride plak sorusu vardı. Çok güzel. Plak, yuvarlak plak kayıyordu ya böyle aşağı doğru. Onun cevabı 26 olacaktı. Analitikte bir tane alan vardı. 48. Şöyle bir çizgi çekmişlerdi ya. Onun cevabı 48'di. Daire içinde sarı ve mavi bölgenin alanları oranı 5 bölü 3. 5 bölü 3 olacaktı. Silindir ve kürede oran 7 bölü 6 idi arkadaşlar. Çember analitiğinde M artı N vardı 12. Analitikte doğrular çember yarıçapı olabilir diyordu 13. Emre Hocam sen geç şimdi sana vereyim, sen oku şu kalanları. İntegralde 29 cevabı vardı. Eksen arası 18'di analitikte bir tane. Sürekliliğin cevabı 6 idi. Fog A çarpı B soruyordu 5 bölü 2.
Bir tane ABC ABC sorusu vardı. Asal sayı sorusu. Hatırlıyor musunuz? Toplamları 100 olan sayılar. Cevabı 8. Bir de demişti ki x küp, x kare, eksi x, 1 bölü x, eksi x. Bunlardan hangisi ortaya gelemez? Cevap eksi x'ti. Hocam ben cevaplarımı hızla bir daha tekrarlıyorum. Sonra sen devam et. A artı B artı C, A artı B artı C'nin cevabı 21. Kutulara yerleştirilen sayıların cevabı 15. EBOB EKO'nun cevabı 10. Mutlak değerin cevabı 8. Mantıkta cevap 2 ve 3'tü. Fonksiyonda sıralama cabbardı. C, A, B küçükten büyüğe. En küçüğü C yani. Polinom cevabı 24'tü. Dizilerin cevabı tam tersi 42 idi. Öyle aklımda tuttum yani yer değiştirme. Kartezyen çarpım cevabı 3,2, 3 ve 2. Türev vardı. X kare f of x cevabı 80. Türevin grafiğinin değeri eksi 18'di. İntegral vardı bir tane 1 bölü 4. Boyalı bölgenin alanı vardı integralde ABC olan A artı C. Trigonometride sıralama Z, X, Y. Bir tane trigonometride 1 eksi tanjant A çarpı kotanjant B vardı. Trigonometride sadeleştirme cevabı tanjant x'ti. Trigonometride eksi kök 7 bölü 3 vardı. Geometrik plak vardı geometriden. Plak kayıyordu ya. Cevabı 26. Analitik geometri vardı bir tane. Alan soruyordu orada. Üçgenin alanını soruyordu. Onun cevabı 48. Dairenin içindeki sarı ve mavi bölgenin oranları 5 bölü 3'tü. Silindir ve küre sorusu vardı. 7 bölü 6. Ondan oranını soruyordu. Çemberin aletinde M artı N 12 idi. Çemberin yarıçapı olabilir diyordu. 13 olabilirdi. İntegralde bir tane 29 cevabı vardı. Eksenler arası analitikte cevabı 18 olan bir soru vardı. Sürekliliğin cevabı 6 idi. Fonksiyonda fok A çarpı B neydi? O da 5 bölü 2 idi. Asal sayı sorusu vardı. ABC, ABC 6 basamak sayısı. Onun cevabı 8'di. Ve bir de x küp, x kare, x, 1 bölü x, eksi x'i sıralarsak hangisi ortaya gelmezdi? Onun da cevabı eksi x'ti. Hocam şu... Aa 5 tane kalmış daha. Binomun cevabı 21'di. Ln A eşittir ln B bıdı bıdı gidiyor ya. A artı B'nin cevabı 15'ti. Sena'nın filminin cevabı 20 idi. Olasılığı soruyorsunuz. 5 bölü 24'tü. Kotanjant x 4 bölü 7 idi. Evet. Sınav hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazın bakalım. Emre Hocam gel bir yorumlarını alalım. Şimdi diyelim ben denemelerde 30-35 yapıyordum hocam. Matematikten. Şimdi 25 yaptım, ne olur?
Hiç önemli değil. Bu sıralama sınavı olduğu için o sayıya takılmamak lazım. 25 ile de 35'teki sıranızı elde edersiniz zaten. Yani o puanınızı elde edersiniz. Sıkıntı olmaz.
Hiç takmayalım. En iyi sınav bitmiş sınavdır arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. Ama sınav gerçekten zordu. Dolayısıyla zor sınavlar aslında iyi sınavlardır. Yaptığınız doğrudan bayağı bir net alırsınız, puan alırsınız. Bu yüzden hiç takılmayın böyle şeylere. Artık keyfinize bakın. Artık dinlenin. Hava mükemmel hocam, görüyorsun sen de.
Aynen aynen. Artık yazın tadını çıkarın.
Artık gezme zamanı, yazın tadını çıkarın. Aynen öyle.
Aynen aynen.
Bir ay sonra sonuçlar açıklanacak. Ondan sonra da tabii yeni bir süreç başlayacak. Hepiniz adına hayırlı olsun diyorum.
Evet.
Kendinize dikkat edin.
Tercihlerde de inşallah size yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ben hep derim hocam, sınav zorsa herkese zor.
Kesinlikle.
Tamam mı?
Aynen öyle.
Yani herkesin netleri düştü. Sıralaman değişmeyecek.
Aynen.
Sınav kolay olduğunda da herkese kolay olacak.
Kesinlikle.
Ya çok kolay sınava giriyor. Diyor ki hocam 35 yaptım. İyi de herkes yaptı. Yani böyle düşünmek lazım, tamam mı? Şimdi ne diyor? Trigonometri sıralamasının cevabı neydi? Sen burada değil miydin?
Z, X, Y diye onu verdik biz.
Trigonometri Z, X, Y.
Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Z, X, Y diye hatırlıyorum.
Z, X, Y.
Ya ama böyle harfler vesaireler çok olduğu için sınavda, yani umarım yanlış hatırlamamışızdır. Z, X, Y diye hatırlıyorum.
Biri diyor ki x kare yaptım. X kare değil de eksi x. Eksi x yaptık onu.
Eksi X, evet, eksi X olacaktı.
Başka, o kadar emek verdik hocam ağlıyorum şimdi demiş Sinan. Ağlamana gerek yok.
Yok, hiç ağlamana gerek yok. Hiç hiç hiç.
Hayır hayır.
Herkes için zor bir sınavdı. Şu anda keyfine bak Sinan. Selamlar.
Bazıları yazıyor yani böyle çok kolay çok kolay vesaire. Onlar şaka yapıyor arkadaşlar. Matematik nasıldı diyor. Nursel'in seçiciydi. Gerçekten seçiciydi. Başka? İntegral 29 mu diyor. 29. Evet, integral 29'du.
Evet, 29 doğru. Sınavın en kolay sorusu analitik geometrideki o öteleme sorusu. X ekseninde negatif yönde ötelemiş 15 birim, Y eksenindekini soruyordu ya. Eğimden direkt geliyordu. Onun dışında ben kolay bir soru hatırlamıyorum. Tık tık çıkan bir soru hatırlamıyorum. Aa, zor bir sınavdı gerçekten bu yüzden.
Nur demiş ki iyi miydi kötü müydü anlamadım ama kağıt çok boştu demiş. Sağlık olsun. Temel matematik peki. Ya temel matematikte tabii ilk bir iki tane kolay soru vardı ama orada da bence seçici sorular vardı yani. O hocam asal sayı sorusu mesela.
Tabii tabii.
Toplamları 100 olan A, B, C, A, B, C olan kolay bir şey değildi yani.
Kesinlikle. Kolay bir şey değildi, evet. Aynen öyle.
Film sorusu neydi diyor. Film 20 mi demiştik?
Hangisine?
Film. Sena'nın filmi.
Film 20, evet. Sena'nın film sorusu 20.
20.
Ln'i sormuş bir arkadaş. Ln A faktöriyeli sorunun cevabı 15 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Olasılık 5 bölü 24 mü diyor. Hemen bakıyoruz.
5 bölü 24 diye ben de hatırlıyorum.
5 bölü 24.
Evet. Aynen öyle.
Başka ne demiş?
Logaritma sorusu, evet. Logaritma sorusu en bomba soru oydu.
Ha, eşkenar üçgen.
Yani işlem hatası yapmaya çok müsait bir soruydu. Ve inanılmaz böyle matematik diline hakim olmaya gerektiren bir soruydu. Ben 24 çıkardım. Yani inşallah doğru <laughs> çıkarmışımdır.
Eşkenar üçgenlerin alanı neydi? 25 bölü 27 mi?
Eşkenar üçgenden alan 18'di.
Yok.
He, şeydekini sor.
25 bölü 27.
Tamam, evet, 25 bölü 27 doğru. O mavi mavi sarı mı boyalıydı?
25 bölü 27.
O doğru. 25 bölü 27 aynen öyle.
Evet, evet. Ben o soruda eşkenar olduğunu okumamışım.
Diyor ki lan nereden çıkacak bu soru? Arkadaşlar işte soru kökünü okumak çok önemli. Ben hemen şekle odaklandım. Verilere baktım. Ama eşkenar olduğunu okumadım.
Evet.
Sonra çözemedim. Dedim çözemiyorum. Sonra dedim ki bir daha okuyayım soruyu. Soruyu bir daha okudum. Ha eşkenar. Hemen 60'ları yapıştırınca geliyor.
İşte geometride genelde bunu yapıyoruz biz. Direkt dalıyoruz olaya. Aynı şeyi ben de yapıyorum ama tıkandığım yerde soru kökünü okuyorum tekrardan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii doğrusu önce soru kökü sonra şekil aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hocam sınav hakkında genel bir yorum yapar mısınız demiş Ömer. Ömerciğim seçici sağlam bir soruydu. Denemelerden birkaç net düşük geldiyse hiç buna takılma. Öyle söyleyeyim. Kürenin yüzey alanı sorusu neydi diyor.
7/6.
7/6. Doğru verip üçgenin alanını istemişti. 60 değil mi?
Analitik geometride evet.
60 değildi ya.
48.
48.
Orta noktalardan geçiyor diyordu. Evet, o sorunun cevabı 48 olacaktı.
Hocam x'in sorunun cevabı neydi? Eksi x. Eksi x sorusu.
Binomun cevabı 21'di. Evet.
Evet.
Aritmetik dizi 42 gelecekti arkadaşlar. 9 değil 42.
Bilal 49 mu yapmış?
Evet. Maalesef Bilal.
Geçmiş olsun Bilal'cim. Başka var mı arkadaşlar sormak istediğiniz?
Artık bu saatten sonra dinlenmenize, keyfinize bakın ya.
Evet. Artık arkadaşlar güzel bir tercih süreci sizi bekliyor. İnşallah güzel yerler tercih edersiniz. Bakın hep sınava çalışıyorsunuz ama mesleki rehberlik yapmıyorsunuz. Lütfen bol bol sınava yönelik, pardon mesleklere yönelik araştırma yapın bundan sonra. Seçeceğiniz mesleği doğru seçin, tamam? Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.
Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.